Hürriyet ve Cumhuriyet düşmanı bir gerici. İskilipli Atıf. Adından da anlaşılacağı gibi İskilipli. 1902'de medrese tahsilini bitirdi ve ertesi yıl Fatih Camii'nde ders vermeye başladı. Ardından Kabataş Lisesi Arapça öğretmenliğine tayin edildi. Faaliyetleri dönemin Şeyhülislamlığı tarafından bile zararlı bulunmuştu, Bodrum'a sürüldü. Oradan bir yolunu bulup Kırım'a kaçtı. İkinci Meşrutiyet'in ilanından bir hafta önce İstanbul'a döndü. 31 Mart gerici ayaklanmasına katıldı. Bu nedenle bir hafta tutuklu kalan Atıf, Mahmut Şevket Paşa'nın öldürülmesi olayında dahli olduğu gerekçesiyle Sinop'a sürüldü. Kurtuluş Savaşı'nın da en kararlı muhaliflerindendi. 19 Şubat 1919'da Mustafa Sabri'nin başkanlığında kurulan Müderrisin Cemiyeti'nin ikinci başkanlığına tayin edildi. Said Kürdi de bu cemiyetin üyesiydi. Cemiyet 24 Kasım 1919'da Teali İslam Cemiyeti adını aldı ve Mustafa Sabri Efendi'nin Şeyhülislamlık makamına tayini üzerine başkanlığa İskilipli Atıf getirildi. Bu cemiyet Mustafa Kemal'e ve onun önderlik ettiği mücadeleye karşıydı. Milli mücadelenin bir Bolşevik oyunu olduğuna inanıyorlardı. Kuvayi Milliye ile birlikte Bolşevizme karşı da pek çok beyanname hazırlayıp Anadolu'ya dağıttı. Atıf kararlı bir gerici ve devrim düşmanıydı. Hürriyete karşı alerjisi Cumhuriyete karşı da aynı şiddetle sürdü. Fesli Kadir türü en yeni örneklerinde görüldüğü gibi İngilizlerin ve Yunanlıların kazanmasını umuyor ve istiyordu. İslamcılığı Batı ile sentezleyen bakış açısına göre onların galibiyetlerinin arkasında Kuvayi Milliye gibi cahilce bir cesaret değil, uygarlık zekası vardı. Onlar kazanırsa İslam kazanmış olacaktı. İskilipli Atıf o tarihlerde yayınladığı bildiride şöyle diyordu. Mustafa Kemal ve Kuvayi Milliye maskaraları Yunan askerlerinin önünden kaçıyor. Zavallı, saf ve gafil halktan topladıkları askerlere siz burada onlarla savaşın, biz de arkalarını çevirelim diyerek sıvışıyorlar. Yazık ki halkımız Talat, Enver, Cemal, Mustafa Kemal gibi 5-10 eşkıyanın vücudunu ortadan kaldırmak için gereken fedakarlığı yapmıyor. İngilizleri kızdırdınız, üzerimize Yunanlıları musallat ettiler. Şimdi usulca oturup yenilginin sonuçlarına katlanmak yerine Yunanlılarla harbe tutuşuyorlar. Bu eşkıyaları ve asileri en kısa zamanda bertaraf etmek hepimize farzdır. Elinize aldığınız bu fetva Allah'ın emridir, padişah fermanıdır. Sizler bu katil canavarları daha fazla yaşatmamakla mükellef ve görevlisiniz. Bunların vücutlarını külliyen ortadan kaldırmak Müslümanlık için farz olmuştur. İskilipli Atıf Nakşibendi tarikatına mensuptu. Bu tarikat 1826'da Yeniçeriliğin devletten kazınmasının ardından bir tür resmi tarikat olarak kabul görmüştü. Haliyle Osmanlı'nın son dönemindeki bütün ilerici hareketlerin karşısına dikilmişlerdi. Kalkışmaları Cumhuriyet döneminde de sürdü. Özellikle Konya isyanında başrolü bu dernek oynadı. Bu tarikatın bir müridi olan Gerici Atıf, Cumhuriyet'in kurulduğu yıllarda halkı Cumhuriyet'e karşı isyana çağıran Frenk Mukallitliği ve Şapka Risalesini yayınladı. Bu broşüründe şapkayı reddediyor, fesi savunuyordu fakat fesi de 2. Mahmut bir yenilik olarak benimsemişti. Gericiler o zaman da bu başlık şeriata aykırıdır diyerek fes giyilmesine karşı çıkmışlardı. Onun kışkırtmasıyla Malatya, Sivas, Kayseri, Erzurum, Maraş ve Giresun'da ayaklanmalar çıktı. 1924'te şapka kanununa muhalefetten dolayı tutuklandı. Ankara İstiklal Mahkemesi tarafından Giresun'a sevk edildi. Önce beraat etti ve serbest bırakıldı. Kışkırtmalarına devam etmesi üzerine yakalandı. 1926 yılı başlarından itibaren Ankara İstiklal Mahkemesi tarafından tutuklu olarak yargılandı, idama mahkum edildi. 4 Şubat 1926'da Ankara'daki eski meclis binası yakınlarındaki Karaoğlan Çarşısı'nda Yunan işgaline direnilmemesi için çağrı yapan Baba eski müftüsü Ali Rıza ile beraber idam edildi. Bundan sonra da Nakşiler Cumhuriyet'e en çok karşı karşıya gelen tarikat oldu. Bu durum özellikle tekke ve zaviyelerin kapatılması, dini esas ve inançlardan ayıklanmış kanunların yapılması ve batılı anlamda laiklik üzerine kurulu bir devlet kurulması gibi uygulamalarda kendini gösterdi. En sonuncu kalkışmaları Menemen'deydi. Bir başka Nakşi, Necip Fazıl'ın Cumhuriyet düşmanı propaganda broşürlerinden üzerimize boca edilmiş bir anti kahraman İskilipli Atıf. Bir yobaz, bir vatan haini, bir satılmış. Necip Fazıl bu haini son devrin din mazlumları broşüründe bir kahraman, bir mazlum olarak yeniden icat etti.
Yerden bir damar gibi kopup.
Şapka takmayanların idam edildiği, Cumhuriyet düşmanlarının uydurduğu açık bir yalan. Şapka kanununun amacı herkese şapka taktırmak değil, fes ve sarıktan kurtarmaktı. Giyinişiyle, görünüşüyle ve tabii düşünüşüyle çağdaş uygarlığa alıştırmaktı. İskilipli Atıf'sa şapkaya karşı çıktığı için değil, halkı Cumhuriyete isyana teşvik etmekten, milli mücadeledeki bildirileri yoluyla vatana ihanetten asıldı.